Herkese merhaba arkadaşlar. Bir problem bir paragrafla birlikteyiz. Yanımızda harika bir edebiyat öğretmeni var, Onur Hocam. Öncelikle kendisine bir hoş geldin demek istiyorum. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk Raşit Hocam.
Nasıl?
Nihayet bir araya geldik.
Evet, biraz çetrefilli oldu ama bir araya geldik.
Evet.
Biraz karışıktı ortam arkadaşlar. Ortalık da biraz karışıktı ama hallettik çok şükür. Keyifler nasıl hocam?
İyi hocam, sen nasılsın?
İyidir vallahi, ne olsun. Harika bir projemiz var Onur Hocam'la beraber. Onur Hocam biraz bahsetsin isterseniz projemizden size arkadaşlar. Buyurun hocam.
Hocam şimdi zaten sınavda TYT'de başarının koşulu hep diyoruz ya, biz Türkçeciler olarak çocuklar her gün paragraf çözün. Her gün paragraf çözün, okuduğunuzu anlayın. Bu sınavda zaten başarılı olursunuz. Siz de zaten özellikle TYT kısmında problem, problem, problem. Yani işin sırrı aslında hocam iki tane P'de. Yani al kitabın eline.
Şunu ben alayım.
Evet. Yani nedir? Paragraf ve problem.
Ve problem.
Bu iki P'yi halleden zaten sınavda başarılı olur. Biz de ne yapacağız? Bu iki P'yi halletmek için çok güzel paragraf kitabımızla çok güzel problem kitabımızı öğrencilerimize videolarda güzel güzel eğlenceli bir şekilde anlatacağız. Başarılı olmalarını sağlayacağız inşallah.
Buradan da ödevler vereceğiz arkadaşlar. Kanalımızı takipte kalın. Kitabımızı mutlaka edinin. Yavaş yavaş başlayalım mı hocam?
Başlayalım hocam.
Hadi başlayalım. Hocam sayı problemlerinden başlıyoruz. Adam demiş ki bir değişkenli denklem yardımıyla, şöyle sana yakın getireyim mi tableti?
Yaklaştır hocam. Ben sözelci adamım, anca anlarım <laughs> ya.
Değil mi?
Evet.
Yakın gelsin bana diyorsun.
Evet.
Bir değişkenli denklem yardımıyla çözülen problemler.
Hı.
Şimdi arkadaşlar hepiniz problemleri biliyorsunuz. Problemlerde bir yerlere bir x demek, bir bilinmeyen demek gerekiyor. Adam herhangi bir sayı diye başladıysa x işin içine girecek. Yapıştıralım x'i. Herhangi bir sayı nedir?
Yani hocam bilmediğimiz bir sayı gördüğümüzde problemde x mi koyuyoruz?
Kesinlikle abi.
Tamam hocam.
Yapıştırıyoruz x'e. Bu x'i de genellikle arkadaşlar tabii ki hepiniz sorunun sonuna baktığınızda ne isteniyorsa ona demek daha mantıklı olur. Bazen de oran EBOB EKOK'tan katlar oranında x demek gerekiyor ama çocuklar onları zaten bilir.
Güzel.
Hocam bir sözelci olarak sana sorayım. Bir sayının 3 fazlası nedir?
Sor bakalım. X artı 3 hocam.
Aa, sen bu işi biliyorsun ya.
Bir sayıda ben x'i koyarım hocam.
Hiç gözünün yaşına bakmam diyorsun.
Sor bak. Bakmıyorum, sor.
Peki <laughs>
<laughs>
Peki bir sayının iki katının 3 fazlası nedir?
2x artı 3.
Abi sen bu işi biliyorsun. Peki
Hocam Boğaziçi'ni kazanır mı?
olur senden abi, giderim var ya.
<laughs> Yani.
Boğaziçi'ne gönderirsen, Boğaziçi olmazsa hafta içine devam en kötü.
Evet.
Bir sayının iki fazlasının 3 katı nedir? Bir sayının x artı 2 çarpı 3.
X artı 2 çarpı 3. Ama parantez aldık hocam. Doğru mudur?
Çünkü önce diyor ki iki fazlasını al diyor.
Sonra 3'e çarpı.
Sonra 3 ile çarp diyor.
Tamam hocam.
Şu var bir de 3 katının, şöyle yapalım yazmadı.
Bir fazlası.
3 katının bir fazlası da 3x artı 1 şeklinde yazılıyor arkadaşlar.
Bir fazla. 1.
Peki yarısının 3 fazlası
X bölü 2 artı 3.
efsane x bölü 2 artı 3.
Artı 3.
3 fazlasının yarısı
X artı 3 bölü 2 mi?
x artı 3 bölü 2.
2. Güzel.
Abi sen bu işi biliyorsun ya.
Tamam.
Artık çekmeyelim, bırakalım.
Yani x'i bilmeyen şeye x'i koyuyoruz.
Aynen öyle.
Güzel.
Sıradaki sorumuza geçelim mi?
Evet.
Hangi sayının 3 katının 1 eksiği 3 fazlasının 2 katına eşittir?
O zaman koyup eşitleyeceğiz herhalde hocam.
Aynen öyle. Ben şuradan kalemi alayım. Kalem kaçmış. Aldım bunu. Hadi bu çözelim.
Evet hocam.
Hangi sayı x'in 3 katının eksi 1 eşittir?
3 katı eksi 1 eşittir x artı 3 çarpı 2.
Evet. Abi efsane.
Evet.
Şimdi burayı dağıtalım mı? Burada bir şey yapamıyorum.
Dağıtalım hocam.
3x eksi 1 eşittir 2x artı 6 mı?
Evet, 2 ile çarptığımız için
Aynen öyle. Şimdi ne yapacağım Üstad?
x'ler bir tarafa, şeyler bir tarafa gibi.
Abi sen bu işi biliyorsun ya, yeminle.
<laughs>
3x eksi 2x eşittir. Sonunu bir bağlayamadın ama mı?
Sonra da 6 artı 1.
Yo, ha.
Niye? Çünkü eksi buraya artı geçiyor. Öbürü de eksi geçtiği için mi hocam?
Efsanesin abi.
Evet.
Eşittir 7. Adam hangi sayı dediği x'ti. Zaten ben buldum bunu.
Evet.
Sormak istediğim şey var mı üstadım?
Yok hocam. Burada 7.
Geçiyorum.
Evet.
Tamam. Geldim buna.
Eşit miktarda parası olan 3 kardeşten en büyüğü ve ortanca en küçük kardeşine 15'er lira verdiklerinde. Bunlar 3 kardeş.
Evet.
Başlangıçta eşit paraları var arkadaşlar. Ama bunlar ne yapıyorlar? Küçük kardeşe büyük ve ortancası 15'er lira veriyor.
Acıyorlar.
Tamam mı?
Birinci çocuk diyelim, ikinci çocuk diyelim, üçüncü çocuk diyelim.
Hı.
Bunların başlangıçta paraları eşit ya.
Evet. X, X, X.
X, X, X diyelim mi?
Evet.
Sonra ne diyor? En büyüğü ve ortanca. En büyük birinci olsun, ortanca ikinci, en küçüğümüz üçüncü olsun.
O zaman x artı 15 hocam.
Üçüncü şöyle veriyorlar ya. X eksi 15, x eksi 15, bu da alan x artı 30.
Ha, x eksi 15, pardon. X eksi 15.
15 buradan aldı.
O tabii.
15 de buradan aldı. Etti 30. Ne diyor? Verdiklerinde en küçük kardeşin parası abilerinin paralarının toplamına eşit oluyor.
İkisinin toplamı buna eşit olacak.
Toplamı bununla eşit oluyor.
Evet.
Toplayalım. X artı x 2x.
Evet.
Eksi 15 eksi 15 eksi 30.
Oraya eksi olarak geçer zaten.
Aynen yok, burada eksi kalır. Öbür tarafa pas edeceğim.
D evet.
Burası da nedir? X artı 30. Sorun yok buraya kadar. Şimdi x'ler bir tarafa, sayılar bir tarafa. Ben bu x'i bu tarafa göndereyim. 2x eksi x eşittir. Bu da karşıya artı olarak geçer. 30 vardı. Bir 30 daha geldi. Burası ne oldu?
X eşittir 60.
X eşittir 60.
Evet.
Bu üç kardeşin başlangıçta paralarının toplamını istiyor.
Ha, o zaman 60 ise 60 çarpı 3.
Yani efsane.
180 lira.
Öyleyse 3 çarpı x adam yapıyor ya.
Adamı nasıl?
Adamın kralı Mersin'den gelir diyorlar. Doğru mu hocam?
Oğlum ben Mersin'de okudum ama Sivaslıyım hocam.
Adamın nasıl Sivas'tan gelir diyor.
<laughs> Mersin'i de seviyoruz. Adana'yı da severim. Evet.
Sıradaki sorumuza bakalım mı?
Hemen okuyalım hocam.
Her yeri seviyorsun abi sen.
Evet. Şimdi bir de bu problem sorulandı hocam. Okuduğunu anlamak çok önemli. Öyle değil mi? Zaten bunu kafada bir şekillendirip sonra formülü kurmak lazım.
Ben o yüzden sana okutuyorum abi.
Bir restoran sahibi Restorana giren müşteri sayısıyla o gün yapılan kar arasında matematiksel bir bağıntı tespit ediyor.
Çok güzel.
Vay, psikopata bak. Bir bağıntı var falan değil mi? Evet.
İşi gücü yok.
Bağıntı günlük kar restoranda o gün giren müşteri sayısının 45 katından 300 TL fazla oluyor şeklindedir. Buna göre restoranda 3900 TL kar edildiği gün kaç müşteri gelmiştir diyor hocam. Evet, şimdi bunu nasıl Evet.
Müşteriye X. Ay gitti geldi bir. Müşteriye X diyelim mi üstadım?
Evet, bilmediğimiz şey x zaten.
Aynen öyle. Şimdi adam ne diyor? Günlük kar restorana o gün giren müşteri sayısının 45 katı. Müşterilerin
45x
45 katının 300 fazlasına ne demiş adam? Günlük kar demiş. Sorunun aşağısında da günlük karına kadar vermiş?
o 3900 eşittir.
3900 vermiş. Eşittir 3900.
Buradan x'i bulacağız hocam.
Evet, şunu bir karşıya postalayalım mı?
Postal hocam.
45x eşittir 3600.
600. Çünkü orada çıkartıyoruz.
Aynen öyle. Şöyle düşünün. 36 çarpı 100 eşittir 45x. Bununla bu gitsin 9'a böldüm, 9'a böldüm. Burası 4, burası 5, böldüm, böldüm. Burası 20, x'im ne geldi? 80.
Bitti mi soru?
Öyleyse bitti bu soru arkadaşlar. O gün kaç müşteri gelmiş? 80 tane müşteri gelmiş.
80 müşteri gelmiş. Güzel.
Peki. Bu sorular zaten biraz öğretici sorular arkadaşlar. Zor sorularımız ünite testlerimizde. Kitabımızda görüyorsunuzdur. Arkalarda ünite testi var. Oldukça zor sorulardan oluşacak.
Ama bu da işin temeli. Burayı kavramak lazım.
Temeli burayı bilmeden zaten ileriye gidemeyiz.
O karmaşık soruları da çözeceğiz gençler.
Hiç sektirmeyeceğiz arkadaşlar. Rahat olun. Geldim buraya. Bunu da ben okuyayım.
Oku hocam.
12 kişilik bir öğrenci grubu yedikleri yemeğin ardından hesabı eşit şekilde paylaşacaklarmış.
En sevdiğimiz Alman hesabı. Ben de bunu çok severim hocam.
Herkes kendine.
En güzel.
Herkes kendine diyorsun.
En güzel.
Fakat 3 kişinin parası olmadığı için 3 kişi
Çakal diyoruz biz bunlara. Cüzdanımızı evde unutmuşuz.
<laughs> cüzdanı evde unutmuşuz. 10'ar lira fazla ödeyerek hesabı ödemişler. Buna göre yenilen yemeğin ardından gelen hesap kaç liradır? Şimdi hocam şimdi diyorum ki hesap A lira olsun mu?
Burada x'i nasıl yapacağız hocam? Olsun.
Toplamda kişi başı herkes ödeseydi A bölü 12 lira bir kişinin parası mı olacaktı?
Doğrudur.
Sonra diyor ki 3 kişinin parası yoktu. Geriye kalan kişiler ne kadar ödeyecek? Geriye 9 kişi kaldı ya. A bölü 9 lira ödeyecek mi o?
Evet, doğru.
Sorun var mı?
Yok.
Şimdi bunun ödediği para mı fazla, bunun ödediği para mı fazla?
Alttakinin ödediği para da
Alttaki ödediği para daha fazla olduğu için arkadaşlar alttakinden üsttekini ne yaparız? Çıkartırız. Peki bu kaça eşitmiş? 10'a. Çünkü Bir kişi 10 lira fazla ödüyor. Benim de burada bulduklarım birer kişinin ücretleriydi. Öyleyse A bölü 9'dan A bölü 12'yi çıkartıyorum. 10 eşitliyor muyum? Bunlar 36'da eşitlenir.
Evet.
Burasını 4'te, burasını 3'te, burasını 36 ile genişletelim mi?
Evet.
4A eksi 3A bölü 36 eşittir 360 bölü 36. Sen gittin, sen gittin.
Evet.
Öyleyse buradan A'mız ne gelir? 360. Ben A'ya ne demiştim? Hesap demiştim. Yenilen ücretin ardından gelen hesap kaç liradır? Zaten adam onu istiyordu. Ben zaten onu buldum.
O zaman bulduk. Hiç uğraşmaya gerek kalmadı.
Hiç uğraşmaya gerek kalmadı. Sıradakine bakalım mı?
Bakalım hocam.
Hemen kalemimizi de mavi alalım bu sefer.
Evet. Şimdi hocam diyor ki bir taksideki taksimetre açılıştan sonraki her kilometre, açılışta 3,5 hocam. Daha oturdu parası.
Bismillah, ben 3,5'u yazayım.
Yani otur otur oturmaz 3,5 yaz hocam.
Yazdım.
Onu verdik.
O gitti.
Diyor ki açılıştan sonraki her kilometrede 7,5 TL.
Yani adam kabul edelim ki x kilometre yol gitsin, 7,5 lira katsayıyla ödeyecek. Yani adam atıyorum 10 kilometre gitti ya, 3,5 artı 10 çarpı 7,5 lira para ödeyecek.
Yani 75-78,5 ediyor. Evet.
Aynen öyle.
Buna göre taksiyle 12 kilometre giden bir yolcu kaç TL öder? Son derece kolay. Hemen yapalım hocam.
Aynen öyle. Hemen yapalım. 3,5 baştan kilitledi. Bismillah oturdu. Sonra 12 kilometre yol gitti. Ben bunu 75 bölü 10 demek istiyorum.
Evet.
Çarpmayı uzun uzun yapmak yerine sadeleştirerek gidelim. 2'ye böldüm. Burası 5, burası 6. 5'e böldüm, 5'e böldüm. 15. 6 kere 15 nedir arkadaşlar? 90. Bir de burada 3,5'um var mıydı? Bunları toplarsam 93,5 lira para ödeyeceğim arkadaşlar.
90. Buçuk. Tabii eğer taksi bulabilirse.
Taksi bulabilirse biliyorum.
<laughs>
<laughs> Değil mi? Bir de o var. Tabii bu sorun İstanbul'da ciddi bir sıkıntı arkadaşlar.
Tabii.
Dedik ve sorularımızı burada bitirdik. Son soru sizin ödeviniz arkadaşlar. Lütfen yapın, cevapları yorumlara atın. Var mı söylemek istediğim bir şey son?
Yok hocam, bu zaten açılış videosuydu. Giderek zorlaşarak ne yapacağız gençler? Devam edeceğiz.
Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.